Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, biz bu götü nasıl kaldıracağız? Dur bakayım. Selamun aleyküm abiler, ablalar ve ah. Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2'yi Extreme modda X nasıl okunuyor lan bu? Extreme mod. Aa kafam. <laughs> Extreme modda bitirmeye çalışıyoruz abi. Yeni banyodan çıktık. Anan. Marmaris'teyiz. Denize gittik. Banyoya girdim. Banyodan çıktım. Saçım bu. Yani hiç güzel değil. Tabloya bak. Oda vlogu yaptım ama size ben niye buraya açtım? Şöyle göstereyim abi odayı. Bu şekilde klimayı açamıyorum çünkü ya, yanıyorum şu an ama klimayı açamıyorum. Neden? Kaplumbağa neden? Hayır çünkü diye ses geliyor. Diye ses geliyor ondan. Bugün Granny 2 Extreme'de finito yapıyoruz. Sanki biri bitirebildin de daha. <laughs> Granny 1 kapıdan kaçarak zar zor bitirdik. Bir de Granny 2'yi bitirecekmiş. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi hard'a mı alsak? Neyse Extreme dedik. Yani Nightmare'ı açalım mı Nightmare? Neyse gerek yok. Aa şey bak ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Şunu al kardeşim şöyle. Abi vallahi bu oyun da çok zor. Granny 2 aşırı zor bir oyun. Bu arada şu an annemin odasındayım. <laughs> Ya bak dı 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 oluyor. Bir dakika. Şu sensitivity'yi yükselt. Grant da buradan çıkmaz herhalde. Bu ne ya? Şu kayıt bir gelmiyor. Hı, tamam. Bak. Bir dakika bir sıkıntı oldu ama şimdi devam ediyoruz. Saçımı da yaptım. Bu arada etraf aşırı karanlık. Bak böyle oluyor, anladınız mı? Bir dakika, ben kamerayı çeviremiyor mu? Tamam başladık. Vallahi böyle koşmak için böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam burada hiçbir şey yok. Bizim hızlı silah ihtiyacımız var. Extreme modda bitirmeye çalışıyoruz. Geldi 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 geldi. Ne?
Bu nasıl hız lan? Facecam'i şöyle alacağım. Baya bir ortadayız abi bu sefer. Hiçbir şey göremiyorum. Küçülteceğim şunu azıcık. Bugün baya bir küçük facecam'deyiz arkadaşlar. Çünkü Granny oynarken bu facecam'i kullanacağım da kameranın yani daha dışarı çıkamıyoruz. Grandpa'yı göremedim bile. Çok hızlılar. Buraya çekmeyeceğim. O zaman daha riskli oluyor arkadaşlar benim için. Bu arada bir hile var. Onu yapacağım. Şurayı açmam lazım ama o bug'ı yapmam için. Selamünaleyküm. Ya ama abi biz her gittiğimiz oraya böyle sıçacağız mı ya? Of of. Abi çok zor. Aşırı zor. Granny son anda. Abi var ya, Granny zaten beni görmemişti. Ben kaçardım ondan bir şekilde ama Grandpa son anda gördü ya, sıkıntı oldu. Benim üst kata çıkmam lazım. Bu yüzden onları çekeceğim buraya. Ama Grandpa duymuyor. Kodum sağırı. Lan basamadım. Hadi geçin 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 geçin. Hop 1 2 2 tane NAI.
Do you want to play?
Do you want to play? Evet. Biraz da yukarı çıkabildik. Tamam. Şurada padlock falan verirse iyi olur. Hiçbir şey vermedi. Spark Plug var. Şeye bakacağım. O deliğe bakacağım da Spark Plug var. Orada belki silah çıkar diye baktım. Spark Plug buldum. Siz gidin bakayım. Şöyle gidelim abi biz. Kaç kuruş yaptırmadan gidelim dedik. Baba baba domuz gibi geliyor ya. Bir dakika. Abi bunun burada ne işi var? Oo. Hepsi toplandı buraya. Seçtik. Bizim şipeş.
Bizim special... Anan! Bizim special K'ye ihtiyacımız var.
There you are.
Uf, sinirim bozuldu, bir geçemedim şuraya bak, sinirim oldu. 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 Ben şeye nasıl geçeceğim ya? Oo, dur. Ne? Tamam, şimdi amacımız Veledü Şakşakiye'nin oraya gitmek. Evet var ya bunların bir tane. Oraya gidip silah alacağım. Silah inşallah oradadır. Silah burada buradaysa geberdik biz. Buranın bug'ı yok mu ya? Ben bug arıyorum ha. Bu arada normalde bug videosu çekiyorum ama bu videoyu çektim. Çekiyorum yani. Abi çok karışık ya. Uf. İki tane dangalak piç. Koş. Bak arkadaşlar şimdi ses çıkacak. Ve yardıracağız. Tamam. Değiştim ki. Oyun bitiyor. <laughs> Hadi bakalım gel. Ver şunu. Şunu ver.
I see you.
Geber. Şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver. Kimin grandpası? Ananı. Ver şunu, şunu ver. Tamam. Tabancamı da ver. Hı. Lan yürü ya. 15 saniye. Ananı. Ananı. Telefonu. Ya biz buraya boşuna mı geldik ya? Aha. Bir dakika. Ben şu kaydı bir durdurayım. Devam ediyoruz. Kamerayı çevireyim dedim, olmadı. Ver şunu, şunu ver. Soruyor ya bir de.
There you are.
Vurdum ya. Ya siktir git. Amına koyayım. Vurdum ya, vurdum, vurdum. Kem senin ananı. Bak bu ne ya, oha. Lan çık. Ne oluyor ya? Lan siktir git. Şuna bak, oha ya. Yürü derken ya. Sıktım da ya. Sinirim bozuldu ya.
Sinirim bozuldu, sinirim. Vuramadım, vuramadım. Gel şuraya gel. Şuraya gel. Hadi pazar pazartesi ananı a. Şurada varsa varsa direnç vardır. Şuradan bir special key isterim. Gazolini al. Şunu ver, şunu ver. Versene ya. Telefonu. Bu anasını siktiğimin granisi önüme böyle düştüğü için Grandpa geldi. Geldi. Geldi böyle yattı. Ananı bacını kar. Sinirim bozuldu. Sinirim. Son kez deniyorum. Bitirip SG olup gidiyorum. Tamam. Abi bilerek önce atıyorlar. Bak sinirim bozuldu. Şimdi her en baştan ara. Evet. Ö, e, e. Aa arkadaşlar. Aa. Aa. Ne koyayım ya? 2020 şakaları. Bacına boydan. Orr. Gel aşağıya. Şuradan bana bir door lock ver de. Bir şey ver de. O en azından Pegasus verdi. Pegasus. Pegasus ne ya? Şuradan bir door lock ver de şunları ben kilitleyeyim oraya. Hadi. Ana. Abi böyle hız var mı ya?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu ne ya? Gazolinle ilgili bir bug var, onu deneyeceğim. Şurada. Tamam, bir dakika. Öldük ki. Yani sinirim çok fena tuttu. Sinirim. Bak abi bak, bugün çok sinirliyim ya. Sen denize de giremedim. Hadi kalk hadi. Bu animasyonu kim getirelim dedi abi. Şey animasyon değil ya. Bak fıtı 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 yukarı çıkacağız. Atsa bana amına koyayım. Koş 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 koş. Oo. Ver şunu. Tamam. Şöyle meydana attım. Hadi gelin. Granny gel. Hop. Grandpa. Gel. Hadi gel.
Öldüm sandım. Burada bir şey yok. Şurada helikopter. Okey. Security'yi alalım biz. Tamam, security alıp yukarı çıkalım. Birazdan bu Granny'leri yine bayacağım. Sonra bu şeyi alacağım. Neydi lan adı? Lan nereden gördün ya? Nerede doğdun sen? Frenci alacağım. Frenci açacağım. Sonra bunları tık tık öldüreceğim. Ondan sonra çocuğunu öldüreceğim. Tak. Sonra çocuğun oradaki malzemeyi alıp Granny'nin anladınız. Hadi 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 git hadi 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 hadi. Gelirken at koşturur gibi giderken ninni böyle. Şimdi oraya açmak gideceğim. Bu gelecek. Yani Granny. Orada durmuş. Ben onu duvar sandım. Granny duvar sandım, evet. Abi hadi ya hadi. Ne oldu? Tamam. Otur aşağıya. Hadi git. Hadi git sen bebeğine yemek ver hadi. Koş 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 koş. Abi gidiyor ya. Ama abi special yok ki ya. Special key yok. Şöyle atayım şunu. Bizim parça bulmam. Abi silah keşke buraya getirseydik. Burada hiçbir şey yok mu? Bant. Duct tape. Ve buradan bir crowbar. Handwheel. Bota dair sadece gasoline head wheel bulduk. Abi bir dakika. Spark plug bu öbür elde, spark plug öbür elde. O dersi de ne ya? Abi parça, şu parça ve çarkları bulmak oyundaki en gıcık şey. En zevkli şey de hammer'ları açmak, tornavidaları açmak. Açmak işte. Yavaş yavaş.
Gidişe bak. Abi special key lazım. Special pıs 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 pıs. Aşağı inip pompalı alacağım. Bunları bam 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 yapacağım. Ama mermi yok. Ondan sonra da şey yapacağım. Special mutfağı anan mutfakta carçurt eden neresi vardı? Çünkü mutfağı onları baymadan aramam lazım. Neydi ya? Bakın ne buldum. Ne? Basket. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Sinirim bozuldu. Senin o ananın var ya. Day 3. Hadi bakalım ilerliyoruz. Oyun dondu. Oyun dondu, yürümüyor. Yürü. Yürümüyor. Ben tuzağa mı takıldım? Şu an ekran dönmüyor. E ama her şey parlıyor. Oynayamıyorum. Aa, oynuyorum. Ama yürüyemiyorum. Ama yürü. Granny orada. Hadi yürü ama yürü yürü. Ya hadi. Granny geldi. Sağ üstte niye yatak işareti var? Ne oluyor? Basıyorum ona da bir şey olmuyor. Oyun bug'a girdi. Ah. Yürü. Ay yürüyemiyorum. Lan Granny orada bulaşık yapıyor. Hadi yürü. Yürü. Hadi ya. Başlayacağım bug'ına ya. Bak, bak şimdi. Bakalım yürüyebiliyor muyuz? Yine yürüyemiyoruz. Dı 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 olma bak senin bak. Dı dı dı. Koyarım ha. Hadi kalk. Hadi. Başlayacağım şimdi animasyonuna. Aha yürümüyor. Yine yürümüyor. Çıkıyorum. Bir daha araya girmiyorum. Arkadaşlar vallahi oynuyordum. Belki bitirecektim. Ama bug oldu. Ve bitiremiyoruz. O zaman bay bay diyorum. Size kandısınız. Bu oyunun ben ağzına sıçayım. Bay bay.